TASCTV ekranlarından mutlu ve sağlıklı günler diliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bugün gündem özel programımızda LÖSEV Genel Koordinatörü Sayın Hülya Ünver'i konuk ediyoruz ve hem LÖSEV'in faaliyetlerini, kuruluş amacını bir kez daha siz değerli izleyicilerimize hatırlatmak hem de içinde bulunduğumuz bu mübarek Ramazan ayında yapmak istediğiniz yardımlar ve bağışlarla ilgili özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın LÖSEV'e nasıl ulaşabilecekleri konusundaki soruların yanıtını almak için Sayın Hülya Hanım'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Canan Hanım hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Böyle önemli bir dönemde yine bizleri misafir ederek yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ve bağışçılarımızla bizi buluşturduğunuz için özellikle tekrar TASC ailesine teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Önemli bir sivil toplum kuruluşu olarak siz de yardımlarınızı ve faaliyetlerinizi devam ettiriyorsunuz. Türkiye'de ve aslında yurt dışında da bu vesileyle dediğiniz gibi yurttaşlarımıza ulaşma imkanı buluyoruz. LÖSEV'i bir tekrar bilmek isteyenler için kuruluş hikayesinden, faaliyetlerinden bahsederek başlayalım isterseniz.
Evet, LÖSEV 1998 yılında aslında lösemili çocuklarımız için kurulmuş bir sivil toplum kuruluşu. O dönem yaşanan sıkıntılar, maddi zorluklar, tedavide yaşanan zorluklar nedeniyle Yönetim Kurulu Başkanımız, aynı zamanda kendisi kurucumuz olan Doktor Üstün Ezer, pediatrik hematolog ve onkolog Doktor Üstün Ezer, lösemili çocukların aileleri ve birkaç doktor arkadaşıyla birlikte LÖSEV'i kuruyorlar. Aslında hastanede yaşanan çocukların işte Üstün amca bize bir televizyon alır mısınız diye bir taleple yola çıkan bu ekip sonrasında işte çocuklara bir televizyon almakla başlayıp ondan sonra da koskoca bir vakıf haline dönüşüyor. Aslında siz de ekrana verdiğiniz gibi gerçekten Türk...
O yüzden bir tebessüme sebep oldu benim de yüzümde. Yani hakikaten önemli de bir Yeşilçam filmiydi.
Evet.
Bu televizyon teması da ayrıca vurgulanmış. Burada hikaye mutlu sonla bitiyor.
Evet.
Maalesef her zaman mutlu sonla bitmeyen hikayeler gördük, yaşadık, duyduk belki ama LÖSEV sayesinde ve birçok bu tür hastalıklarla mücadele eden sivil toplum kuruluşları sayesinde hikayeler mutlu sonla bitiyor.
Valla ona gerçekten çok şükür demek istiyorum. Canım Kardeşim filmi Türk sinemasının kült filmlerinden ve gerçekten çok dramatik filmlerinden bir tanesidir. Bu filmin tabii ki sonunda biliyorsunuz Tarık Akan kardeşini kaybediyor. Ve aslında kardeşi de işte bir televizyon istiyor. Bir bakıyorsunuz o televizyonu çok getirdiğinde kardeşini ne yazık ki hayatını kaybetmiş buluyor. Şimdi biz de o kadar örtüşüyor ki zaten bizim kuruluş hikayemizle. Biz mutlu sonla bitirdik diyelim. Çünkü %20'lere varan başarı oranı, %20'lerde kalan başarı oranı LÖSEV ve LÖSEV'in çabaları sayesinde bugün %90'lara varan başarı oranına dönüştü. Dolayısıyla biz de diyoruz ki artık bu film mutlu sonla bitiyor ve bundan sonrasında da daha fazla mutlu sona ulaşmak için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şöyle ki kuruluş yıllarında sadece lösemili çocuklar için çalışmalarını yürüten LÖSEV daha sonra hastalardan ve kamuoyundan gelen talepler doğrultusunda tedavisini sürdüren kanser hastası çocuklar için de bir çatı örgüt olmaya çalıştı. Yani şemsiyesini genişletti diyelim. Ondan sonrasında tabii artık kanser hastası yetişkinlere de LÖSEV kucak açtı ve günümüzde ne yazık ki ülkemizde her yıl 200 bin vatandaşımıza kanser tanısı konuyor. Tabii ki biz önce çocukları iyileştiriyoruz ama bir yandan da artık yetişkin kanser hastalarımıza da hizmet vermeye başladığımızın müjdesini vermek istiyorum. Çünkü gördük ki biz tabii sürekli sahalardayız, hastanelerdeyiz, onkoloji ve hematoloji servislerindeyiz. Ne yazık ki kanser gerçeğiyle her gün yüz yüze kalıyoruz ve acı sonlarıyla da hala karşılaşıyoruz. Yani lösemide sağladığımız başarıyı biz artık kanser hastalığında da yaygınlaştırmak arzusundayız. Böyle büyük bir hedefimiz var. Dolayısıyla evet LÖSEV büyüyor ama hasta sayısıyla birlikte büyüyor. Dolayısıyla da çalışmalarına her zamankinden çok daha yoğun bir şekilde devam ediyor. Başka neler yapabiliriz? Hastalarımıza nasıl ulaşacağız? Telaşı ve gayreti içerisindeyiz.
Tam da yetişkinler noktasına siz değinmişken dilerseniz LÖSEV'in bu tür faaliyetlerinden, yardımlarından kimler faydalanabilir diye sormak isterim.
Şöyle söyleyelim, LÖSEV aslında kayıt aldığı tüm hastalara hem maddi hem manevi yardımlar iletiyor. Sosyal, ekonomik ve psikolojik destekler sağlıyor. Tabii ki tüm yardımlar aslında lösemi veya kanser hastası olduğunu kanıtlayan bir doktor raporuyla LÖSEV'e ulaştıran tüm hastalarımız için LÖSEV gereken yardımları sosyal hizmet uzmanlarının eşliğinde onların yaptığı ziyaretlerle, oluşturduğu belgelerle, dosyalarla her hastanın ihtiyaç duyduğu yardımı belirliyor ve ihtiyacı doğrultusunda da yardımları planlıyor ve ulaştırıyor.
Yani önceliğimiz tabii ki her zaman lösemili çocuklarımız, kanser hastası çocuklarımız olmakla birlikte artık kanser tanısı almış yetişkin hastalarımız da LÖSEV'in yardımlarından faydalanabiliyor. Tabii dediğim gibi sürekli sahada olan bir sivil toplum kuruluşu olarak hem lösemili çocuklarımızın ailelerinin hem kanser hastası vatandaşlarımızın gerçekten çok zor durumda olduğunu hem sosyal anlamda hem ekonomik anlamda görebiliyoruz. Tabii ki Covid öncesi çok zor olan ekonomik ve sosyal şartlar Covid-19 pandemi süreciyle birlikte ülkemizde yaşanan kısıtlamalarla birlikte çok daha üst seviyelere çıkmış bulunuyor. Neden derseniz hastalarımızın büyük bir oranının zaten asgari ücretle veya daha altında gelir seviyesine sahip, düzenli bir işi olmayan, gündelik işlerle hayatını, geçimini sağlamaya gayret eden, çoğunluğu böyle olan bir kitlemiz var. Zaten çok zor şartlarda mutfakta tencereyi kaynatmaya çalışırken üstüne bir de lösemi veya kanser gibi bir hastalıkla mücadele etmek zorunda kaldılar. Tamam, biz LÖSEV olarak sizin yanınızdayız dedik, desteklemeye çalışıyoruz. Ama bu sefer de işte bu Covid belası gerçekten tüm dünyayı etkisi altına aldı. Ama gerçekten en çok zarar görenler lösemi ve kanser gibi hastalık, yaşam şartları zaten çok ağır olan bu insanlar için oldu. Çoğunluğu işsiz kalan anne babalarımızdan mı bahsedelim veya tedaviye gidemeyen hastalarımızdan mı bahsedelim ya da artık hepten daha fazla nasıl korunabilir? Yani işte maskeyle kendilerini koruyorlardı. Artık maskeyle de kendisini koruyamıyor veya gittiğinde hastanede yatak bulamıyor, tedavisini erteliyor. Yani gerçekten durum çok kritik ve üzücü boyutlara ulaştı.
Özellikle yani tedavinin yanı sıra erken teşhisin de bu tür hastalıklarda ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Dediğiniz gibi bu hastaneye gidişler ertelendikçe belki olası bir lösemi ya da olası bir kanser hastalığına karşı kişilerdeki erken teşhis imkanı da ne yazık ki Covid sebebiyle adeta ortadan kalkmış durumda. Bu konuyla ilgili de belki daha farklı koruyucu sağlık hizmetleri ya da önleyici sağlık hizmetleriyle aşılabilir diyeceğiz ama bahsettiğiniz gibi o kadar ciddi bir virüs belasıyla uğraşmakta ki tüm sağlık çalışanlarımız bütün enerjisiyle diğer hastalıkları maalesef göz ardı etmek durumunda kaldık toplum olarak.
Ertelendi, ötelendi. Sonuçları muhtemelen çok daha ağır tablolar halinde Covid belasını atlattıktan sonra karşımıza çıkacaktır. Tabii ki toplumun psikolojisi de çok olumsuz yönde etkileniyor. Bu tür stresler beraberinde pek çok hastalığı getiriyor.
Tabii.
Bağışıklık sistemi sonuçta bir şekilde bunlarla da savaşmak zorunda kalıyor. Ama dediğim gibi oldukça zor bir dönem. Söylediğiniz gibi çok önemli olan erken tedavi konusu da ötelendi, ertelendi. Belki de tanı bile konamadan kaybedilen hayatlar söz konusu. Ama şunu gördük ki özellikle böyle afet dönemlerinde zaten daha önce de deprem ve benzeri felaketler yaşandığında ülkemizde karşı karşıya kaldığımız bu sorunu pandemi döneminde de gene yaşamış olduk. Bizim hasta kitlemizde olduğu gibi zorluklarla mücadele eden hastalar veya işte zor durumdaki vatandaşlar afet dönemlerinde hepten yok sayılıyor veya bir şekilde kenara öteleniyor, iteleniyor diyebiliriz.
İkinci plan. Evet.
Onun için biz açıkçası bu dönemlerde LÖSEV olarak faaliyetlerimizi çok daha etkin ve aktif bir şekilde gerçekleştirmeye, hastalarımızın sesi olmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Çünkü bu dönemde her zamankinden çok daha fazla gerçekten toplumun desteğine hem sosyal hem psikolojik anlamda hem maddi anlamda çok daha fazla ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden dediğim gibi biz de bu dönemlerde her zamankinden çok daha fazla onların sesi olmaya gayret ediyoruz. Umarım başarabiliyoruz. Umarım kamuoyuna bu şekilde de ulaşabiliriz.
Biz de bu sesi duyurmanız aracı olduğumuz için bir yandan da gerçekten mutluluk ve huzur duyuyoruz. Bir parça katkımız olduysa ne mutlu bize. Kaç hasta var LÖSEV bünyesine kayıtlı şu anda ve ne tür yardımlar yapılıyor? Evet, belki maddi, manevi, gıda, ayni kaydi ne tür yardımlar var?
Canan Hanım, tekrar teşekkür ediyorum sesimiz olduğunuz için, hastalarımızın ve çocuklarımızın sesi olduğunuz için. Bunların hepsi bizim için çok önemli. Onlar için hatta hayat bağları olacaktır. Şöyle söyleyelim, LÖSEV'in yardımları anlamında tabii her şeyden önce baktığınız zaman hastalarımızın ekonomik anlamda, çünkü dediğim gibi özellikle bu dönemde pek çoğu işsiz kaldı, işlerini kaybetti, işten ayrılmak zorunda kaldı. Dolayısıyla bu anlamda ekonomik anlamda desteklenmeye ihtiyaçları var. Biliyorsunuz Türkiye'de ne yazık ki devletimiz bu anlamda evde kalmak zorunda kalan vatandaşlara bir aylık bağlamadı, bağlayamadı. Bizim bu anlamda böyle de bir şanssızlığımız var. Şimdi biz tabii ne yapıyoruz yardım olarak baktığınız zaman? Hastaya mutlaka maddi yardım bağlıyoruz. Özellikle tedavisi sürdüğü aşamada. Yani yeni tanı almış bir hasta vakfımıza başvurduğu zaman ona yaklaşık 1,5 sene, hatta bazen 2 sene süren aylık bağlıyoruz maddi yardımlar. Böylece şunu söyleyebilirim. Bir tek lösemi Sadece maddi yardım anlamında tedavisi süresince LÖSEV'den 20 bin liraya yakın destek almış oluyor. Aylık bunu şöyle düşünün, 18 ay boyunca 1500 lira, 1000 lira gibi aylık maddi bir geliri olsun diye veriyoruz. Çünkü hiç planlanmamış pek çok giderle karşı karşıya kalıyorlar. İşte şimdi mesela pandemi döneminde çocuğu tedaviye götürecek ama toplu taşıma aracına binemiyor. Mecbur ya taksiye binecek ya özel aracıyla götürecek veya işte şehirler arası yolculuk yapmak zorunda kalacak gibi. Dolayısıyla bu anlamda çok ciddi bir maddi destek sağlamaya gayret ediyoruz. Tabii bunları da ancak ve ancak bağışçılarımızın sağladığı desteklerle sürdürebiliyoruz. Onun dışında tabii bir ailenin ihtiyaç duyduğu tüm gıda maddelerini kadar kolilerle gönderiyoruz. Hatta bu konuda da koli koli mutluluk dediğimiz bir projemiz var. Ramazan döneminde çok yoğun sürdürdüğümüz bu projemizi aslında Ramazan'dan sonra da bütün bir yıl boyunca sürdürüyoruz. Yani LÖSEV'e kayıtlı bir hasta tedavisi devam ediyorsa yıl boyunca evine kadar koliler içerisinde hem gıdası gidiyor hem banka hesabına parası yatıyor. Hem de bunun yanı sıra yine bu dönemde hijyen kolileri hazırladık. Yani COVID'e karşı hijyen kolileri hazırlayarak hem maske hem çeşitli dezenfektanlar ve deterjanların bulunduğu hijyen kolilerimizi ulaştırıyoruz. Bir diğer çok önemli hizmetimiz, daha önceki yayınımızda da gene bahsetmiştim. Kurban bağışlarında, Kurban Bayramı döneminde yapılan bağışlarla da hastalarımızın bütün bir yıl boyunca ihtiyaç duyduğu et ve et ürünlerini onlara hem işte kavurma gibi gıdalar şeklinde hem de et kart, LÖSEV et kartlarla evlerine ulaştırdığımız kartlarla gönderiyoruz. O kartlarla kendilerine en yakın bir marketten gidip en taze ürünlerini, et ve et ürünlerini alıp gerekli şekilde kullanabiliyorlar. Hastalarımızın tabii ki beslenmesi çok önemsediğimiz bir konu. Çünkü siz ne kadar ilaç verirseniz verin, eğer bünyeyi güçlü bir şekilde tutmazsanız, bu da bağışıklık sistemi demek. Bu da iyi beslenmeyle olabilecek bir şey. Yani bir lösemi hastasına veya kanser hastasına sadece ilaçlarla hastanede aldığı tedaviyle iyileştiremezsiniz. Mutlaka iyi bir bakım gerekiyor. Hem hastanede hem sonrasında. Bunu da sağladığımız zaman işte biraz da kendisini yalnız hissetmemesini sağladığımız zaman hastalarımızın gerçekten takdirde onların tedavilerdeki başarı oranlarının da yükseleceğine gerçekten inanıyoruz. Moral, motivasyon destekleri, geziler, yani Covid olmasa tabii, normalde bizim çok sevdiğimiz, çocuklarımızın ve hastalarımızın da çok sevdiği özellikle geziler, moral motivasyon etkinlikleri, çeşitli hayata bağlamaya yönelik çalışmalar, aktiviteler Gönüllülerimizle, çocuklarımızın, hastalarımızın bir arada olduğu, biz büyük bir aileyiz diyoruz. Bu büyük ailenin her ferdiyle görev aldığı büyük etkinliklerde bir araya geldiğimizde hastalar gerçekten hayata karşı çok pozitif duygularla bağlanıyorlar ve tekrar hayatla olan mücadelelerinde bir adım öne geçmiş oluyorlar.
Bağlanma.
Dolayısıyla bunları sağlamaya çalışıyoruz.
Biz bile Covid döneminde, pandemi döneminde insanlar evlerinde yalnızlaştıkça, moral ve motivasyonları azaldıkça hayata karşı bir küskünlük de beraberinde geldi.
Evet.
Biz bile derken sağlıklı insanları kastediyorum. Lösemi gibi, kanser gibi daha farklı vücudu bedenen, fiziken yıpratan bir başka hastalıkla mücadele ederken bir de o duygusal yalnızlığın içerisinde olmak, eminiz ki bu hastalığın seyrine de kişinin, hastanın psikolojisine de çok olumsuz yönde etki ediyor. Gönüllüler olarak yeniden lösemili çocuklarla, hastalarla bir araya geleceğimiz o günler gelir, yakındır. Ama o günler gelinceye kadar biz nasıl LÖSEV gönüllüsü oluruz? Desteklerimizi nasıl devam ettirebiliriz? Ne yapabiliriz? Özellikle Amerika'da yaşayan, bizi şu an izleyen izleyicilerimiz oradan ellerini size nasıl uzatabilirler? Gerçi biz ekranda altyazıda ve size ulaşabilecekleri WhatsApp hattının numaralarını da paylaşıyoruz. Gerek banka hesap numaraları, gerek bu tür telefon numaralarıyla sizinle irtibata geçebilirler mi?
<laughs> Elbette geçebilirler. Allah'tan dediğim gibi teknoloji gelişti de bu fırsatları yakalıyoruz. Dünya artık küçük bir kasaba. Ne güzel bugün Amerika'da da olsa, dünyanın öbür ucunda da olsa vatandaşlarımızla, bağışçılarımız ve gönüllülerimizle bir araya gelebiliyoruz. Ve dünyanın neresinde olursanız olun elinden tutabilirsiniz. Bu çok kolay. LÖSEV'in internet sitesine girerek gönüllülük formu doldurabilirsiniz. Şunu söylüyoruz. LÖSEV hastalarına yapabileceğiniz en büyük iyilik LÖSEV'i yakından tanımak ve tanıtmaktır. Çünkü ülkemizde tüm dünyaya örnek olabilecek bir sivil toplum kuruluşu olarak LÖSEV gerçekten hepimizin iftihar edebileceği bir kurum. Lösemili çocuklara ve kanser hastalarına yapmış, onlar için yarattığı eserler tüm dünyada herkesin gurur duyabileceği eserler. Düşünün, gerçekten tüm dünyanın örnek alabileceği bir çalışma. Bir anne çocuğuyla birlikte gelip aylar süren tedavisinde böylesine doğal bir ortamda birlikte vakit geçirebiliyor. Hastaneden çıktığı zaman çocuk kendisini evinde hissedebiliyor. Yani %90 başarılar öyle kolay gelmedi ama bunu başaran örgütlü sivil toplum kuruluşu Ve hepimizin gurur duyacağı bir sivil toplum kuruluşu. Onun için gönüllü olmak çok kolay. Sizler de LÖSEV'in çalışmalarını ne ölçüde bilirseniz, ne ölçüde desteklerseniz. Evet, biz her yıl yaklaşık 1500-2000 lösemili çocuk tanısı alınıyordu. Bugün 200.000 vatandaşın kanser tanısı almasından bahsediyoruz. Yani işimiz gerçekten çok daha zor, çok daha geniş bir kitleye ulaşmamız gerekiyor ve onları tüm bu yardımlarla buluşturmamız gerekiyor. Çünkü biraz önce sizin de söylediğiniz gibi yetişkinlerde durum çok daha kritik. Özellikle kanser tanısı almış bir yetişkin kendisini tümüyle bütün hayatını boşa geçmiş hissedebiliyor, hayata küsebiliyor, evden dışarı çıkmıyor, bütün sosyalliğine son verebiliyor. Bunların hepsi tedaviyi de olumsuz etkileyen etmenler. O nedenle bizler gönüllüler olarak, bağışçılar olarak biz sizin yanınızdayız. Sizlerle birlikteyiz ve bu tedavide mutlaka başarılı olacaksınız. Bu pozitif düşünceyi ne kadar çok ekersek o kadar da güzel ürünlerini toplayacağımıza inanıyoruz. Yine Ramazan'da tabii ki bağışlarınızla, fitre ve zekatlarınızla önce çocuklar iyileşsin diyerek bir kampanya başlattık. Çünkü burada da diyoruz ki Ramazan ayında gerçekten yoksul bir aileyi doyurmak, hasta bir çocuğu iyileştirmek, gözü yaşlı bir annenin yüzünde bir tebessüm olmak ibadetlerin en güzelidir. Lütfen sizler de bu anlamda çok zor bir dönem geçiren lösemili çocukların ailelerini, kanser hastalarımızın durumlarını gözeterek onları yardımlarınızla buluşturun. Biz burada zaten sadece köprü vazifesi görüyoruz. Özellikle zekat bağışlarında mutlaka bu yardımların maddi yardım olarak gerçekten hasta olan, ihtiyacı olan ve sosyal hizmet uzmanları tarafından tespit edilmiş hastalarımıza direkt yardım olarak ulaşmasını da sağlıyoruz. Dediğim gibi burada yaptığımız tek şey bağışçıyla ihtiyacı olan doğru kişiyi buluşturmak. O aradaki köprü dışında bir şey yapmıyoruz. Tabii ki biz sizleri de hazırlıyoruz ve içine sevgimizi de katıyoruz. Kolilerin her şeyden önce tabii ki sadece bir sofraları donatmak değil, sadece karnımızı doyurmak değil, gönülleri doyurmak, gönüllerimiz bir olsun diyoruz. Hastalarımız kendilerini yalnız hissetmediğinde, kendilerini güçlü hissettiklerinde, kendilerinde savaşma, mücadele etme gücünü de olan gerçekten dayanışma ve birliktelik. O yüzden gönüllülerin destekleri, bağışçılarımızın destekleri nerede olursanız olun çok önemli. Ve
Bu anlamda da dediğiniz gibi teknoloji birçok işi kolaylaştırıyor aslında. Amerika'da yaşayan vatandaşlar, yurt dışında yaşayan vatandaşlar da yurt dışı hesap numaralarından fitre ve zekat ve Ramazan bağışlarını LÖSEV'e yapabilecekler.
Evet.
Bu anlamda da en azından buyurun.
Yine aslında LÖSEV'in internet sitesinden de kredi kartları uluslararası harcamaya açık olması halinde LÖSEV'in internet sitesinden de bağışlarını kredi kartıyla da gerçekleştirebileceklerini hatırlatmak isterim.
Bu da oldukça önemli bir uygulama ve kolaylık hatta.
Evet.
LÖSEV'in internet sitesi bu anlamda izleyicilerimize yol gösterecektir. Bunun altını önemli dikkatle çizelim. Tabii burada güvenilirlik de önemli bir husus. LÖSEV adı altında bağış toplayanlara kanmamak gerekiyor. LÖSEV'in bu anlamda yürüttüğü kampanyaları biz resmi ağızlardan duyurmak istiyoruz ki herhangi bir suistimale de mahal vermeyelim.
Valla günümüzde evet teknolojinin pek çok faydası olduğu gibi pek çok da korkutucu yönü bu yönleri var. Telefonla dahi olsa veya Türkiye'de de olsun, yurt dışında da olsun her türlü dolandırıcılık mümkün. Yani bazı insanlar gerçekten çok ahlaksız. Bu durumdaki vatandaşları bile düşünmeyip onlar için yapılan bağışlara, yardımlara göz dikebiliyorlar. O yüzden tabii ki mutlaka çok dikkatli olalım. Banka hesaplarında da LÖSEV olduğunu mutlaka kontrol edelim. Aynı şekilde LÖSEV'in internet sitesinden bu bağışları yapalım. Ama günümüzde gerçekten dolandırıcılık her yerde olduğu gibi internet dünyasında da olabiliyor. Bunları yani LÖSEV'in resmi sitesi üzerinden bağış yapmanızı tavsiye edebilirim. Güvenlidir. Onun dışında bankaları kullanmanız en doğrusu olacaktır.
Belki şunu da vurgulamak lazım. Sizinle aslında her böyle önemli zamanlarda, işte en son Kurban Bayramı'nda yapmıştık. Çünkü Kurban Bayramı'ndaki etlerin çocukların sağlığı için ne kadar önemli olduğunu söylemiştik bu bağışların. Konuştuğumuzda hep şunun da altını çiziyoruz. LÖSEV asla kapı kapı gezip bireysel olarak bağış toplayan bir kuruluş değil. Bu anlamda da belki Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımızı da uyarmak lazım.
Kesinlikle hiçbir şekilde LÖSEV bağış toplamaz. Sadece bağışları kabul eden bir kuruluştur. Bizim Türkiye'de gerçekten dolaşıp para toplayan dolandırıcılarla da mücadelemiz çok yoğun sürüyor. Peki bir de tabii pek çok tabela dernekleri de var. Yani adının bir yerine lösemili çocuk diyen pek çok dolandırıcı yapı da oluşuyor. Ve bunlar gerek dergiler ve benzeri dokümanları ulaştırarak bağışçılara işte karşılığında da bir perakende satış fişi vererek bağış aldıklarını resmi belgeyle topladıklarını iddia edebiliyorlar. Gerçekten bağışçı da olsa bilinçli tüketici olmak lazım. Kime ne yardım yaptığımızı bilmemiz lazım. Önemli olan yaptığımız bağışın gerçekten bir hastaya takip etmek ve denetlemek. O yüzden emin olmadan kesinlikle kapımıza gelen kişilere de bu anlamda yardımcı olmayalım. Bilmediğimiz, tanımadığımız, güvenmediğimiz kişi ve kuruluş doğru ve güvenilir kurumlardan ayırt etmek zorundayız. Dediğim gibi burada tüketiciye de çok görev düşüyor. O yüzden diyorum ki tekrar LÖSEV'i tanıyın, tanıtın ve gerçekten yardımların doğru noktalara akışını sağlamak konusunda da bizi destekleyin.
Evet, bu anlamda biz de bir kez daha sizin tanınmanız ve kendinizi ifade edebilmeniz adına yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istedikleriniz varsa son sözlerinizi de alalım. LÖSEV'e bağış yaptığımız zaman biliyoruz ki bu hasta olan kişilere para yardımı olarak ya da bir gıda kolisi olarak ya da hastanede tedavi masraflarını karşılayan bir destek olarak karşılık buluyor.
Evet, şunu eklemek isterim. LÖSEV'in artık biliyorsunuz hastanesi Lösante, yeni hastanesi çok daha büyüdü ve bu hastanede artık hem lösemili çocuklara hem kanser hastası çocuklara hem de yetişkin kanser hastalarımıza hizmet verebiliyoruz.
Evet.
Aslında tam donanımlı bir hastane. Pek çok farklı branşta da ihtiyaç duyanlar gelip tedavilerini, sağlık kontrollerini yaptırabiliyorlar. Şöyle sevindirici bir şey daha paylaşmak istiyorum. Gerçekten yaptığımız çalışmalarla gurur duymamızı sağlayan bir şey oldu. Geçmişte LÖSEV yeni kurulduğu yıllarda, yani bundan 20-25 sene öncesinde hastalarımız kemoterapiyle tedavi olamadığı zaman kemik iliği nakli yaptırmak zorunda kalıyorlardı. Ve Türkiye'de bu anlamdaki olanaklar o kadar kısıtlı ve hatta yoktu ki yurt dışında bu tedaviyi almaları gerekiyordu. Kemik iliği transplantasyonu, hatta hiç unutmuyorum, o dönemde İsrail çok revaçtaydı fakat yüz binlerce dolarla ancak bu yapılabiliyordu. Şimdi günümüz Türkiye'sinde ve LÖSEV Lösante'de kemik iliği transplantasyonunu da çok büyük bir başarıyla gerçekleştiren çok başarılı bir sağlık kadromuz var. Dolayısıyla biz %90'lara çıkardığımız başarı oranımızı %100'lere çıkarmak konusunda iddialıyız ve bunu başarana kadar da çalışmalarımızı elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince sürdürmeye devam edeceğiz. Böyle güzel bir müjdeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Tüm bağışçı ve gönüllülerimize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz Hülya Hanım katıldığınız Paylaştığınız için efendim Ramazan'da bağışlarınızla, fitre ve zekatlarınızla LÖSEV'e siz de destek olabilirsiniz diye bir kez daha hatırlatarak bugünkü gündem programını noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek izlediğiniz için teşekkürler ve hoşça kalın.